Bugün sizlerle D mi C mi oynuyoruz?
Merhaba.
Hakan şımarma.
Ben Irmak, bu da Hakan.
Evet.
Şimdi bu koca şişeyle oynayacağız.
Merhaba, ben Hakan.
D. Zaten bilirsiniz, anlatmamıza gerek.
T mi?
Hakan şuraya otursan.
T.
Şimdi böyle üçgen yap.
Abo.
Kimin tarafına daha yakınsa onun kafası soru, götü cevap. Tamam mı?
<laughs> Onu da biliyoruz.
<laughs> Tamam. Bir bak soru cevap.
Evet.
La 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 la.
2 3.
<laughs>
2 3.
Hiç kimse.
Kimse.
Hiç kimse.
Hayır, ben sayılıyorum. Bana daha yakın.
Ne alaka? Tamam.
Hayır.
Kim kime soruyor?
Sen bana soruyorsun.
Tamam.
Hey ben hep böyle oldu ya çaprazına.
Sen de.
Kendime sevgilim var mı?
Hadi. Şöyle.
Al sen böyle bacaklarını yaslasana.
Ne?
Sevgilim var mı?
Abla sen
Niye olsun bu yaşta tabii.
Gerçek söyle.
Yemin ederim yok.
Tamam hadi.
Hiç de olmadı.
bunu yap.
Niye olsun bu yaşta?
Senin var mı?
Yok. Lan ben daha 7 yaşındayım.
Tamam. Bazıları yapıyor.
Ha.
Ben ama burasına bir dakika. Ya bence buradaki kişi buraya sorması gerek.
Hayır hadi öyle yaptık hadi.
Ne tamam tamam. Aynısını sormak yok.
D mi C mi? Tamam. D mi C mi?
C.
C.
Cesaret.
<laughs> Ceza. Şimdi bekle, kameraya ver bir. Nerede olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar şu ışıklı yeri görüyor musunuz? Şu beyaz binanın olduğu yer şurası.
Göremiyorum. Az bina.
İşte sen orada göbek atacaksın.
Evet. Ya.
Bir dakika.
Ne?
<laughs> Evet, buradaki bir dakikayı sayacağım. Bak şimdi 2 dakika oluyor. Koş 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 koş. 55, 56. Ha bura.
Ne alaka?
Burası daha ışıklı.
Bir katayım daha iyi.
Ha göbek atacaksın. Şöyle kıvıracaksın.
Bir var.
Kıvıracaksın. Bu da bu kameraya doğru.
Kaç?
Hadi.
Hayır ya.
Evet. Hadi.
Bir dakika bitti mi?
Hayır. Baş 1, 2, 3. Twerk at.
Oha 30 saniye.
Twerk at arkanı dönüp.
Ne?
Arkanı dönüp salak.
Hayır. Hayır.
<laughs>
30. Bitti. 45 saniye bitti. Saydım. Hadi bitti.
Oradan biri seni izliyor. Kapattı.
Ya.
<laughs> Geliyor. Şişe nerede Hakan'da? Tamam. Kamerayı alabilirsin şimdi.
Ver kamerayı. Çok saçma bir şey.
<laughs> Niye arkanı dönüp yapmadın twerk'ü?
Hayır yapmayacağım.
1.
Ben Sigma'yım lan.
Burayı göster, burayı göster.
Ben Sigma'yım. Sigma'yım.
1, 2, 3.
Ben Eroni değilim.
Bak olmadı, bildi. Eroni.
Ya. Yes yes.
Ya. Bana hiç çıkmıyor.
Ceza D mi C mi?
D mi C mi tabii ki D.
D.
Doğruluk.
Beni göstermen lazım sana.
Şey. Ya kendim göstereyim, ne olacak? Doğruluk. Ya cesaret. Doğruluk da ne olabilir? Bir dakika, bir şey arkadaşlar bulduk. Sokağa gidip bağırarak altıma işedim desin.
Salak, doğruluk dedim ben. Cesaret demedim ki.
Sen öyle dedin değil mi? Bu cesarete geçiyor.
Annem mi babam mı?
Hayır.
Ne?
Evet.
Allah mı dedi onu?
<laughs> Hayır olmaz.
Bir dakika. Anneni mi öldürmek istersin? Bir saniye, iki tane seçeneğin oluyor. Anneni mi öldürmek istersin, babanı mı?
Seni.
<laughs> Ya sen aynı soruları soramıyorsun, yoksa zevki kalmaz.
<laughs>
Sorabiliyorsam ya ben bunu sormayacağım. Sormayalım. Bir dakika, ben başka bir şey soracağım.
Hadi sor.
Devam. Hadi. Neyi soruyor?
Başlatmış mıydım videoyu o zaman?
Evet.
Ha tamam.
Hadi sordu ya.
Bu arada yapmadım.
Ne?
Yapmadım.
Neyi yapmadın?
İçmedim.
Tamam.
Tamam, döndürüyorum.
<laughs> Bir dakika.
1, 2, 3.
Çok kötü gözüküyor kameraya.
Her şekilde. Ayağını çeksene misin? Hakan'a ve bana daha yakın.
Şey, Irmak Hakan'a soruyor. Ben öyle.
Demeyeceğim Hakan.
Diye hangisi?
D doğruluk, C cesaret.
Cesaret.
Ha.
Bir dakika. Bir şey sor.
Ben gerçekten mi?
Bir dakika.
Arkadaşlar geldi yani.
Mal.
Hakan, Toygar'ın evine ziline basacaksın, açana kadar bekleyeceksin, açıldığından twerk yapacaksın.
O değil. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi. Hadi hadi git.
Lavabo kaçacaksın hadi.
Ya.
O zaman elenirsin, elenirsin.
Ya bana ne?
Adamıza veda edersin.
Ya haksızlık.
Hayır, kendi evine yap.
Evet, kendi evime.
Yoksa elenirsin.
Siz de gelecek misiniz?
Geleceğiz.
Geleceğiz.
Merdivende mi?
Ama gözükmeyeceğiz, yoksa anlar.
Tamam. Ay terlim sıçtım.
Gidiyoruz.
Şöyle mi yapacağım?
Öyle değil.
Hayır böyle.
Öyle değil, şöyle.
Evet öyle.
Öyle mi?
Hakan'ın götü.
Öyle değil.
Hadi ya gir.
Şöyle mi?
İçeri dışarı, içeri dışarı.
<laughs>
Atmadın mı cidden?
Ne?
Hakan sor.
Hadi. O Erol olsa günde 20 kere twerk atıyor. Sen ya kertenkele 31'i biliyor musun? YouTube. Ama sen burada dur. Görmesin bizi. Bak kapıyı aç ama bekleyeceksin açana kadar. Twerk atıp kaçacaksın.
Kapıyı çalıp şöyle mi?
Ama açmasını bekleyeceksin.
Hakan bir şey söyleyeceğim. Eğer annem çıkarsa ben de babamı çağırırım sana.
Evet.
Çünkü annemin saçı bazen açık olur.
Çekti, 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 çekti. Çekti, çekti, çekti. Çekti, çekti, çekti. Çekti. Ya benim aklımda ne?
Ne?
Tamam. Bir kısacık videoyu da alırım ama siz görmezsiniz.
Ben buraya.
Aa, kalk.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, ben spor salonunda yapsak daha iyi olur.
Yani bütün soyuldu.
Hayır. Götün soyulsun. Soyulsun. Götünün parçaları gözüksün.
1, 2, 3.
Ben sana
Senle sen, hayır sen.
Ne alaka senle sen?
Hayır senle sen.
Hayır.
Şöyle bak böyle.
O zaman ne tamam.
Sana daha yakın.
Tamam.
Sen soruyorsun. Kamera ben de sizi göstereceğim.
doğruluk mudur? Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret. Bir dakika doğru.
Dur.
Doğru söyleme. Ya aklımdaki soruyu soracağım.
Hiç dişini yapacağın zaman babanın suratına yaptın mı?
Hayır.
<laughs> Bebekken?
Hayır.
<laughs>
Bebekken.
Hayır gerçekten.
Daha çok küçükken.
Gerçekten hayır.
Daha doğmadan hemen önce.
Hayır. Doğmadan önce nasıl?
Peki hiç babanın üzerine kustun mu?
Nereden bileyim? Hayır kusmadım.
Kusmuşsundur bak bu.
Kusmuşsun ya.
Bebekken herkes kusar.
Bilmiyorum ki.
Ya yani yapmıştın.
Hem de bir keresinde bir tane.
Babasının üstüne kusmuş.
Sus. Abartma ya.
Hadi.
Yayınlama. Bir dakika.
Ha?
Bekle.
Aa?
Bek.
Sus.
Hadi hadi.
1, 2, 3.
Arkadaşlar aldırış etmeyin. Ya ben biraz uzaklaştıracağım. Burada da çok uzak oldu.
Ben hakkını sırıyorum.
Bu ne çok yakın oldu.
Doğru. Dışarılık.
Ya hadi.
Cesaret dedim.
Kim kime soruyor?
Cesaret dedim. Ben Hakan'a soruyorum.
Yok ya doğruluk doğruluk doğruluk.
Ha ben de cesaret dedim bana ne?
Doğruluk.
Ha, cesaret dedim bana ne?
Cesaret. Bak.
Ya doğruluk.
Ya ben sana söylemiştim ya. Onu söyle.
Doğruluk.
Dedim ya. Hayır cesaret için ben sana bir şey dedim ya.
Aa çok saçma oldu.
Doğruluk.
O çok şey oldu, abartılı.
Doğruluk.
Hakan.
Bir dakika.
Doğruluk.
Ha doğruluk dedi.
Doğruluk.
Doğru mu?
Evet. Hakan.
Hı.
Aşık olduğun biri var mı?
Hayır dedi ya. Bir daha soracaktım. Daha oyun başında dedi. Sen...
Hayır. Sen dedin ki sevgilin var mı?
Ben
Normalde bana sor ilk önce onu.
He soru da Hakan'a sordum ben.
bir şey diyeceğim.
Evet. Ne olur ne olmaz sevgilin değil.
Öylesine.
Bu sefer aşık olduğun biri var mı?
Aynısı.
Bir şey diyeceğim. Aslında şey bir şey diyeceğim.
Bir daha sor ya, ben bunu saymam.
Aslında benim aşık olduğum değil de başka birinin aşık olduğu var ikinci sınıftan. Tövbe.
Kim? Daha ışık açtım.
Kız biri.
Onu biz de biliyoruz.
Hadi kim? Ya gidip annen deme şimdi.
İsmini bilme.
Dura dura bakıyor bana ya.
Kim?
Bir tane.
Sen sana mı aşık?
He?
Sen mi ona?
Hayır.
O bana.
Senden bir yaş büyük mü?
Evet, ikinci sınıf dedik ya.
Sen de ikinci sınıf.
O birinci sınıf. Hayır, Hakan birinci sınıf ikiye geçecek.
He, o da ikinci sınıf işte.
Hayır, o dediği kız şimdi üçe geçmiş.
Ama o üçe geçecek.
Hakan ikiye geçti.
Yani iki say. Bir gitti ki. Tamam.
İşte o bir.
Döndür hadi döndür. Hadi anlatma, biliyorum.
Çek ayağını.
Cips koktu. Oo.
Oğlum kameraya bir şey oldu. Kameraya bir şey oluyor.
Hakan bana soruyor.
Doğruluk mu dislike mi?
Darlık.
Hayır.
Tamam. Birisi işiyor sandım arkamda.
Hiç altını sıçtım mı?
Ha bu cesaret.
Hayır, doğruluk dedim.
Doğruluk mu? Tamam.
Ve Hakan altını sıçmak olmuyor.
Hiç altına.
Birincisi ben bebekken zaten bez takıyordum. Ve ikincisi altına
Şöyle şey.
Hayır, okulda.
Abartma.
Hakan abartma ya. Cevabını bilin şöyle.
Ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz.